Merhabalar, Acıdan Tatlıya mutfağına hoş geldiniz. Şimdi yaz çok sıcak. O yüzden şöyle buzdolabında buz gibi soğumuş bir sütlü tatlı yapacağız. Önce sütlü kakaosuz kısmını yapalım ve 125 gram tereyağını tencereye koydum, eritiyorum. Evet, tereyağımızı erittik. Sonra üzerine bir su bardağı un koyup şöyle tereyağla birlikte 1-2 dakika karıştıralım. Ocağı biraz kısıyorum ve bir bardak sütü koyuyorum. İkinci bardak sütü koyuyorum ve bu esnada biraz 1 litre süt girecek içine. Şimdi karıştırıyorum pütürsüz olsun diye. Sütü una yediriyorum ve hala şeker koymadım. 4, bir bardak daha koyuyorum. 5 bardak sütümüzü ilave ettim. Şimdi hiç bırakmadan karıştıracağım ve kaynadıktan sonra da bir paket vanilya koyacağım. Yine şöyle elimle 1-2 dakika altını kapattıktan sonra karıştırıp kuplara sütlü tatlımızı pay edeceğim. Evet, şöyle iyice unum yok artık, güzel karıştı. Unu iyice yedirdikten sonra süte yavaş yavaş bir bardak da şekerimi hem karıştırıyorum hem ilave ediyorum. Bu yöntem sütlü tatlınızı daha lezzetli yapacak. Evet, koyulaştı. Karıştırıyorum ve kaynamasını bekliyorum. Evet, bakın kabarcıklarımız çıkmaya başladı. Bakın. Şöyle ortalardan da çıksın. Ve altını kapatıp biraz 1-2 dakika bu şekilde karıştırıp kaselere pay edeceğim. Evet, kaselere pay ediyorum. Şöyle kakaolu bir tatlı daha yapacağım. Ona yer ayırıyorum. Evet, şimdi üst katını yapıyoruz. Alt katı bitti. Bunun için bir yumurta sarısına 2,5 su bardağı süt kullanacağız. O sütten biraz böyle alıp yumurtayı çırpıyorum.
Ve bu arada bir çorba kaşığı tereyağımı koyuyorum, erisin. Evet, ben burada sütümü bir yumurta sarısıyla, yani 2,5 su bardağı süt kullanacağım kakaolu kısmında. Bir su bardağını bir yumurta sarısıyla birlikte çırpıyorum. Bu tarafta da 2 çorba kaşığı nişastayı diğer bir su bardağı sütle açıyorum. Tereyağı eridi. 2 çorba kaşığı kakaoyu tereyağın üzerine ilave ediyorum ve tereyağla birlikte kakaoyu şöyle biraz çeviriyorum ki kakaonun güzel kokusu gelsin diye. Ve nişastalı 2 çorba kaşığı nişastalı bir bardak sütü yine şöyle boşaltıyorum. Yine karıştırıyorum. Diğer yine bir bardak sütlü bir yumurta sarısını boşaltıyorum. Ve bu arada ocağı açıyorum. Diğer yarım bardak sütümü de ilave ediyorum. 2,5 su bardağı sütü tamamlıyorum. İyice karıştırıyorum. Tam kaynamaya yakın 80 gram ister bitter ister sütlü çikolatayı da içine koyacağım. Eriyene kadar karıştıracağım. Daha sonra da sütlü tatlıların üzerine pay edeceğim. Tam şimdi sırası çikolatamızı koyuyorum ve eriyene kadar karıştırıyorum. Evet, şimdi bu tür tatlıların, ki sütlüde de öyle yaptım. Şeker tadını almak için şekerini en sona ayırmamız gerekiyor ki tadı daha güzel. Bütün içindeki malzemelerin, kakaonun, tereyağının tadını daha iyi almamız için şekerini en son ekliyorum ve bir çay bardağı da şeker ilave ediyorum. Altını kapattım. Karıştırıyorum iyice. Şimdi sütlü tatlıların üzerine pay edeceğim. Bakın şurada tencerenin şu kenar kısmı içe doğru kaseyi, çorba kasesini şöyle koyarsanız veya sütlü bu kaseleri, kenarı leke olmaz, kirlenmez. Size de kolaylık olur. Püf noktası. Kapatıyorum sütlü tatlının üzerine. İki renkli sütlü tatlımız hazır. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Kakao serpebilirsiniz, Hindistan cevizi. Ben bu şekilde damla çikolatalarıyla süslüyorum. Sizler de evde yapıp deneyiniz. Afiyet olsun.